Tamam dur dur. Ha. Sağ gel. Ahmet gel. Bak sana ev hediyesi aldım. Sevgili Veci'ye. Aç gözlerini. Ta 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 tam. Ahmet ben işe geç kaldım. Kaçıyorum ben.
Kaçabilirsin ama kurtulamazsın bir tanem. Nereye gidiyorsun? Ne çabuk giyindin ya. Bak vallahi fazla zamanını almayacak. İki dakika, bir dakika. Kimileri bunun için üzülür, benim için avantaj. Gözünü seveyim, nereye gidiyorsun ya? Biraz özveri. Başka bir şey değil. Bir bakıp çıkacaktım.
Şişe mantarı, çatal, cips, kelepçe. Ya Ahmet bütün bunlar tamam da bu maşonun burada ne işi var?
Kelepçeye tamam mı dedin az önce?
Ahmet.
Bakayım, kaçlık maşon bu? Hırsız maşon. Sanırım bize bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Acaba ne? Dekor da Wilfred'in dekoruna benziyor zaten. Tövbe estağfurullah, benzetmek gibi olmasın.
Heh. Geldin mi Ahmet? Kendine geldin mi? Yalnız eşyalarını çok hor kullanıyorsun Ahmet'im Kumralım. Hep zarar, hep ziyan.
Ha, sen buradaydın değil mi Hakkı Beyciğim?
Buradaydın derken izin verdin ya. Gidecek yerim yoktu. Aldın beni eve. Sonra sen gittin. Hatırlamıyor musun? Bak hiç hoşlanmam böyle salağa yatmalardan, peşin peşin söyleyeyim.
Elinde bavulla sokaktaydın.
Evet sen de gördün beni. Gel dedin, geldim. Ahmet bizim daha çok vakit geçirmemiz lazım. İkimiz de karılarımız terk etti. Benimki boşanma davası açacakmış. Bir iki aya da Denizli'ye gidecekmiş. Dul kalacağım Ahmet, kara dul. Kayınpederim de çıkmıyor telefonlarıma. Tripcan, kayıp peder.
Terk etti derken? Vallahi benimki beni terk etmedi. Sadece bir durum var şu anda ama sizin adınıza üzüldüm.
Karı beni boşarsa ben bu Şenol'u vururum Ahmet. Ah da buraya yazıyorum. Hatta vurdurttururum, vurdurttururum.
Sen yine Şenol'u vurdurtursun. Feride beni terk ederse ben...
Sen de vurdurt.
Hala bilmiyorum ne yapacağımı.
Vurdurt, rahatla.
Bilemedim ki.
Bir de kokuyorsun be Ahmet. Çok kuvvetli bir kokun var. Bir yanıyla etkileyici, dikkatleri üzerine çeken bir koku. Ama diğer yanıyla... Ne yiyorsun be oğlum sen? Neyle besleniyorsun? Böyle bir koku yok ya. Banyoyu da yeni temizlemiştim. Ama değer doğrusu. Git, yıkan, duş al, insana benze. Ağzımdan nefes almaktan dalağım şişti vallahi.
Arkadaş ne kokuymuş lan? Kokla kokla bitmedi.
Ben camlara falan girişeyim de kira mira istemesin bu pezevenk. İstemez ya. Ya isterse? Riske girmeye gerek yok. Ben camlara girişeyim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar